Eğri komutları menüsünün altından ayrım çizgisine bakacağız şimdi. Ayrım çizgisini göstermek için şurada hemen bir düzlem açıyorum. Düzlem açmayı daha önceki videolarımızda görmüştük. OK dedim. Burada bir düzlem oluşturdum. Geldim komutuma girdim. Ayrım tipi silüet olarak belirli şu an. Geldim buradan çekme yönüm olarak bu düzlemimi ve ayrılacak yüz olarak da buradaki yüzümü seçiyorum. OK dediğim zaman şuradan düzlemimi gizledim. İki tane parçaya böldüğünü buradan görebiliyoruz. Geldim yeniden komutuma girdim. Yansıtmayı göreceğiz şimdi. Komutumdan çıkıp şurada daha önceden açtığım düzlemde bir çizim başlatıyorum. Orada bir dikdörtgen yapıyorum. Mesela ben bu dikdörtgenimin oradaki yüzümden ayrı olmasını istiyorum diyelim. Geldim eğrilerden ayrım çizgisinden yansıtma olarak zaten çizimim otomatik olarak seçildi. Seçilmediyse gelip ya buradaki unsur ağacından ya da gelip buradan direkt çizimimizi seçebiliriz. Yansıtılacak yüz olarak da yüzümü seçiyorum. Seçip OK'ye tıkladığım zaman orada dikdörtgenimi yüzüme yansıtmış oluyor ve burası artık iki parçaya ayrılmış durumda. Şimdi son olarak eğriler komutumdan ayrım çizgisine geliyorum. Kesişme ayrım tipine bakacağım şimdi. Geldim buradan düzlemim olarak ön düzlemime tıkladım. Yüz olarak da buradan itibaren seçmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi artık parçam ayrılmış durumda. Siz de ihtiyacınıza göre bu komutu kullanabilirsiniz. Bu videomuzda da eğriler menüsünün altındaki ayrım çizgisi komutundan bahsettik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.